Neymar buradan yazar mı? Yazabilir. Şöyle vurursa tek de attık bir tane. Deniyor. Hadi 34 metre, 33 metreye girdik ya. Maradona buradan yazar mı? Selçuk. 34 metre yazar mı Maradona? Neymar kaç vurur buradan? Neymar 80 vuruyor. Oha, Enzo Fernandez 98 vuruyor. De Bruyne 97 vuruyor. Enzo Fernandez nesin be? Enzo Fernandez. Enzo Fernandez Roberto Carlos vuruyor. O zaman Enzo Fernandez'le bir tane Roberto Carlos yazarız. Enzo Fernandez. Durun şöyle yapalım. Enzo Fernandez'le şuradan bir tane... Lan Maradona'yı denedik. Şuradan deneyeceğiz Enzo Fernandez'le. 35 metre. Gel Enzo. 98 vuruyor hala. 35'te bile 98 metre vuruyor. Korktum be. Gol sandım. Marayla bir dene. Şuradan dene. 31 metre. Ne? Böyle deneyelim mi? 31 metreden. Şöyle yapalım. Tamam. Şuraya geçelim. Bak buradan böyle yazarız ama. Bu kamerada yazarız bir tane. Kaleci kalenin içine girdi. Bari geçmez. Geçse ya. Şuradan 31, 32 metre yazdık ya. Buradan Mara. Neymar'la şuradan yazar mıyız? Neymar. Tam 90'a yazmaya çalışacağım Neymar'la. Buradan tam 90'a yazmaya çalışacağım. Çok bassak da az bassak da Neymar bazen atıyor. Hatta hep atıyor. Zaman showtime. Neymar! Aa! Yine aynı pozisyon. Yüzlük. Showtime. Neymar'ın zamanı. İşte bu.
Böyle deyince. Yes! Oh be. Bir daha böyle deneyeceğiz. Hızlıca vuracağız. Vur. 2 saattir telefonuma mesaj gelip duruyor ya. Neredeymiş? Burada lan. Heh, burada. Ne geliyor lan bize? Bana ne? Devam edelim. Enzo. Koş koş koş. Allah'ım ya. Bir dakika. Bir dakika. Buradan deneyelim mi? Tam buradan. Buradan da girmez ki. Çok zor. Topu Neymar'ı şöyle. Uf! Uf! İçeride çekti. Bir plase. Bir dakika arklar. Şöyle. Buradan Neymar'ın falso vermesi lazım. Çünkü o nasıl baraj? Şöyle bir denese. Evet. <laughs> Şöyle deniyoruz. Neymar döndür o topu. Nasıl döndüremiyorsun ya? Maradona vurur mu buradan diye. <gasps> Yazmadan gitmek yok buradan Maradona'yla. Direkt gol! <laughs> Direkten Maradona alıyor. Bir daha. Mara. <laughs> Hep direğe çarpıyor. İlla onun direğe çarpması lazım.
<laughs> Mara. Do. No. Çüş. Ne biçim vurdum be? Ronaldo sağ ayak değil mi? Oradan atamaz Maradona. Ya of ya, çok döndürüyor. Vallahi. Mora. Ya nereye vuruyorsun? Ya Rovaşata vur bari, bir şey yap be. Pas istesek, orta istesek şuradan. Ver yana, ver yana. Oyna. Hocam penaltı. Ve penaltı diyor maçın hakemi. Biliyoruz ya. Neymar. Ortaya vurdum. Neymar Panenka. Son bir Panenka daha geliyor. Neymar. Buradan. Buradan Maradona var. Vallahi yazar. Bu kaçtı ama bunu yazar. Tarihe geçer bu göl. Göl. Bu gol. Bak şimdi izle. Neyse bana ne. Şuradan deneyeceğiz. Banana. Uy! Tek de bir tane attık. Oo, 2. 3 gelir mi? 4. Oo, 4 de geldi. Çok bastım. Dedim.
Uy, yakından atıyor. Birazcık daha yakından deneyelim. Belki maçta burada faul olacak. Nereden biliyoruz? Her yerden atıyoruz artık. Buradan çok çok bastım. Bir daha deneyeceğiz buradan. Çok bastım yanlışlıkla. Tam. Gol. Hayır. Neyse maça geçelim artık. Futbol Ligi. Geçen 3100 kalesinde 102 donanımı olan Al Nassr geldi karşıma. Geçen var ya 3-0 yendim onu. Adamın 3125 bine kolektif gücü var. Çok güçlü adam. Ama adam kötü oynuyordu. Buldu. Kim geldi bakalım. Kaç? 3111 güçlü. Çüş. Biz buna yeniliriz. Kadrosuna bakalım. İnşallah yeneriz ama umudum yok. Çüş. Yeni gelen teknik direktörlerden almış. Benim yedeklerim böyle. Messi, Ronaldo ile oynasın santraforda. Paslaşırlar. Ya rakip ne yapıyor 2 saattir ya? Kardeşim aynı kadroyla duruyorsun. Yapsana kadronu ya.
Hadi ya. Oğlum hadi ya. 2 saat ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu bebe ya? Ya kadron aynı kardeşim, hadi ya. Allah'ım hadi ya. Hı? Sonunda. Ve maç. Maç başladı. Rodri pasını verdi. Şimdi içeriye oynadı son anda. White kaptı. White'dan pas. Sekti touch. Hızlı kullanıldı. Şimdi Neymar gönderdi. Nasıl sekti o top hocam? No no no. No no no. Bu sefer yeneceğiz hadi. Alacağız bir gol. Bir gol atacağız. Bir gol atacağız. Ver lan şu topu. Ya ver şu topu bebe ya. Ya ne yapıyorsun ya? Adam orada bekletmeden plase vursaydı Allah goldü. Ya öf ya. Puh ya. 7. dakikada yediğimiz gole bak. Bak benim şimdi santra taktiğim sana ne yapacak? Burada adamı yok. Şöyle bıraktık. Buradan böyle oynadık. Ya öf. Ya öf ya. Ver lan şu topu. Ya ver şu topu bebe ya.
Ya ver şu topu ya. Ya yürü git ya. İlla çizgiden gideceksin ya. Bak ne tarafa gelirse o tarafta duracağım, izle. Kafa vurma taktiği size. Ya hadi. Biliyorum orta açacağını biliyordum. Defansta. Hayır ya, o pas geçse ya. Ya ne biçim bir pasta o ya. Ronaldo. Ya öf. Dışarı attı. Beyinsiz. İndir onu. Ya indir. Hayır. Aa, no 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 no. İndir. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne biçim paslaşıyorsunuz? Gönder şöyle. Çok iyi. Orta gelir mi? Orta. Kafa. Ah. Ver şu topu kardeş. Ya o Mbappe oradan nasıl sıyrılıyor ya? Allah'ım yarabbim. 7. dakikada bir tane beleş gol attı, onun hakkını yiyor kaç dakikadır ya. Geldim geldim geldim. Ya öf ya. Donnarumma nasıl çıkaramadın onu ya? Ya dokunmuşsun ya. Ya o da bir alın ya. İşte para kalkmıyor bizimkiler. Bu ne ya? 5 dakikada bir top kaybı. Ver lan şu topu. Hiçbir şey yapmadım. Ver şu topu. Güzel bir pas atamıyorlar ki.
Ya çık git şuradan ya. Ver şu topu ya. Hocam. İlla çizgiden gideceksin. Yeni maça girek. Biz bunu alırız bu arada rahat. Geri gele bu mu geldi ya? Beleş atacağız şimdi 2-3 tane. Sonra laf söyleyecek.
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje.
İyi oynuyor olabilir ha. Yo, çok kötü oynuyor. Maradona sert şut. Uf. Şimdi içeride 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 taç bizim. İçeriye gönderdi. Ya nereye gönderiyorsun ya? Bomboş. Şut. Ortaya. Gol. Kylian Mbappe. Mbappe'nin golüyle. Son. Oo, çok iyi attı. Ama olmadı. Aldı onu, bıraktı. Phillips'ten aldı. De Bruyne bıraktı. Son anda. Ya. Ver lan şu topu. Ver lan şu topu. Bıraktı. Orta. Ya isabetli açın şu ortaları ya. Hayır. Size bir taktik buradan böyle at. Enzo ortaya, kaleci. Bir korner daha.
Şöyle. Bak şimdi. Ya ne olsaydı lan, daha yeni yedik. Bak şimdi. Ya her şey offside diyor ya. Ne biçim hakem bu? Asil. Asil. Bro. Şey yapak mı? Futbol ortaklaşa oynayak mı? Şey yapak mı? İstiyorsan. Tabii. PlayStation aç. Mobilden olmadığını biliyorsun. Şimdi orta geldi. Ben baştan çıkayım. Bir dakika. Asil yeni yayına geri. Yeni bir tane daha yayın açacağım.